Okey. Bu tabak aslında iki tane ana karakter var. Birincisi e, bir e, silindir, e, bir cannolo tarzı. Cannolo bir tane silindir, e, hamur da yapılıyor. Fakat benim de e, benimki e, un yok. İçinde sadece patates ve soğan var. E, gerçekten çok lezzetli. E, bu e, cannolo e, ricotta ile doldurulmuş oluyor. Manda sütü de ricotta da doldurulmuş oluyor. Yanında aslında ikinci ana karakter başka bir tabakta. E, patlıcan. Patlıcanla çok güzel pişiriliyor çünkü e, derin yağda kızarttıktan sonrasında e, fırına gidiyor. Fırında e, şey, e, soya sos içinde marine ediliyor. Marine ederken ama pişiyor. Kısa bir az, az dereceyle. Evet, mutfakta gidelim. Bu bizim cannolo, gördüğünüz gibi gerçekten aşırı tatlı. Ee, burada sadece soğan ve patates var. Ee, patates, soğan, süt, şeker ve tuz. Başka hiçbir şey yok içinde. Ee, fırında pişiriyor. Hmm, inanılmaz lezzetli çünkü burada özellikle şey soğan bazı olduğu için e, bayağı şekerli, güzel yani, lezzetli. Bunu dolgulu dolduracağız yani. Şimdi. Okay, okay, okay. Bakalım diğerleri fırında mı? Fırında. Okay. Burada dikkat etmesi gereken şey budur. Çünkü patates, e, soğan ayrı pişiriyor, patates ayrı pişiriyor. Patates iyice ve bol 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 su içinde pişirilmesi gerekir ki biz istiyoruz ki patates nişastası gitsin. Eğer patates nişastası gitmiyorsa o zaman bunu çıtır olmayacak, plastik gibi olacak yani ve tabii ki de plastik olunca hoş değildir yani. Şimdi bu bizim patlıcanı gördüğünüz gibi. Önce bütün olarak da kestik. Bütün olarak da derin yağda kızarttı. Kızarttıktan sonra o için siyah rengi çünkü bu e, şeyden kaynaklı, soya sosundan kaynaklı. İçinde marine ediyoruz. Bir tane miscela, yarısı e, yağ, yarısı şey e, tuzsuz bu arada soya sosu. Az derece, yüz kırk yüz elli derece fırında patlıcanla pişirme devam ediyor. Bütün soya sosu çekiyor. İnanılmaz lezzetli oluyor. Şey, işte gördüğünüz gibi bakın şey patlıcan gerçekten tereyağı gibi yani iyice. Aslında buradakinin sırrı patlıcan tereyağı gibi pişirmek, fakat da şey kendini bırakmaması gerekir yani. Çünkü patlıcan fazla pişince bırakıyor ya, çirkin oluyor yani. Onun için aslında bu bir kriterdir yani. Hmm. Hmm.
Gerçekten çok güzel.
Şefim, tabağın ismi ne?
Ee, tabağı ismi mi? Ee, sen mi yazıyorsun?
Yazıyorum.
İtalyanca nasıl?
Fena değil şefim.
O zaman ben yazayım ki benim daha iyi ayıp olmasın. <laughs> La melanzana e la ricotta. Yani patlıcan ve ricotta peyniri. <laughs> Melanzana e la ricotta. Evet. Güzel bir sunum için güzel bir dekora gerekir. <laughs> Güzel bir ütü gerekir. Şimdi ben bu peçete sunum için kullanacağım ve istiyorum ki kusursuz olsun. Kendi pişmiş kendiye var ya, aslında buradaki bütün ekibi <laughs> bu konu gerçekten çok başarılı. Ama seviyorum, seviyorum çünkü bu bir küçük ritüel gibi yani. Biz bunu e, tadım menüsü da da var restoranda. E, istiyorum ki özellikle şefler de e, yapsınlar. E, normalde bu salondaki arkadaşlar da bu yapıyorlar ama bu mutfakta da yapsınlar yani. Çünkü bunu yaparken aslında şey hmm, biraz da huzur veriyor. Konsantre oluyorsun. E, ve gerçekten çok güzel bir ütü yapıyorum. <laughs> Normalde sınırlı olduğu sürecinde evde temizlik yapıyorum. <laughs> Eğer evde Danilo temizlik yapıyorsan sınırlı. Mutlaka. <laughs> Beni rahatlatıyor. Vallahi biraz hastalık bir şey ama aşırı rahatlatıyor beni. Kusursuz. <laughs> Yanıyor. <laughs> Baba, ben seni muhtar zannetti ya. Sen şef olmak istiyorsun ama <laughs> sen karar ver. Bence muhtarlık da sana daha yakışır. O da olur şef.
Evet, kayda giriyoruz.
Evet. Cannoli güzel fıstık. Antep fıstık içinde batırıyoruz. <laughs> Yarışmacılar için çok güzel bir tabak hazırladı. La melanzana e la ricotta. La melanzana işte patlıcan ve ricotta, ricotta peynir. Bu işte böyle bir cannolo tarzı ya bir hamur hazırladı. Fakat bu hamur çok güzel. Çünkü bu hamur içinde sadece ve sadece patates ve soğan var. Hmm. Bir kontrol edelim şimdi. Son kontrolü. Hamuru. Dolgu. Şey dolgu için e, dolgu için e, Antep fıstık yazmadınız.
Mikrofiliz.
Antep fıstık yazması gerekir çünkü burada kalıyor.
Bak tek çeşit, gel buraya.
Patlıcanı, domates sosu ve bu fesleğen, mini, şey, mini fesleğen kullanmış olurdu. Varsa yoksa onlar da.
Fesleğen.
Abi temizleyelim, temizleyelim. Geçsen araba. Böcek. Tabak soğuyor ya.
Kolay gelsin.
Valla gençler hepsini Orhan da bir yerde vardır yani. E, ele, gitti yani.
Orhan gitti şey. Kalbimizde.
Muhteşemler yani. <laughs>